Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü.
Samsun Kadın Hakları Koordinasyonu Kurulu üyesi kadınlar Atatürk Anıtı önünde bir araya geldi. Düzenlenen programı Samsun Vali Yardımcısı Mehmet Ali Yıldırım, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Tekin Balcı, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşu üyeleri, dernek üyeleriyle çok sayıda kadın katıldı. Atatürk Anıtı'na çelenklerin sunumunun ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Programın açılış konuşmasını yapan Samsun Karadeniz İlleri Kadın Platformu Dernek Başkanı Bilgin Kadıoğlu, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün Türkiye'de ilk kez bin dokuz yüz yirmi bir yılında kutlandığını söyledi.
Ülkemizde ve dünyamızdaki kadına yönelik her türlü şiddeti ve cinayeti bir kez daha bu anlamlı günde şiddetle ve nefretle kınıyoruz. Hayatını kaybeden kadınlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Bizler sivil toplumun gücüne inanan kadınlar olarak kadınlarımızın, annelerimizin ve kızlarımızın her zaman yanında olup onların uğradıkları bu kabul edilemez muameleleri ortadan kaldıracak her türlü toplumsal farkındalık mücadelesinin uygulayıcısı ve destekleyicisi olacağız.
Kadınların son yıllarda önemli kazanımlar elde ettiğini söyleyen Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Tekin Balcı ise toplumdaki kadınlarımızın bugün münasebetiyle yaşamış oldukları sıkıntıları, eşitsizlikleri, hukuksal olarak giderilmesi gereken konuları dile getirme ve sorunlarla ilgili farkındalık yaratma anlamında önemli günlerdendir dedi.
Tabii kadın erkek eşitliği anlamında bakıldığında kadınlarımız her yönüyle geçmiş tarihe bakıldığında yüzyıllardır erkeklerle aynı mücadeleyi göstererek onlarla eşit haklar münasebetinde eşit şartlarda yarışmayı kendileri açısından bir mücadele olarak gördüler. Ve bu mücadelelerin ürünlerini son yıllarda bütün dünyada, özellikle ülkemizde de son on on beş yılda önemli kazanımlar elde edildi. Bu amaçla aslında bizlerin kadınlara bakış açısı şudur. Kadınlarımız öncelikle bir anne, bir eş, bazen kızlarımız, çocuklarımız, bazen ablalarımız ve sokakta iş yerinde kardeşlerimiz.
Konuşmaların ardından düzenlenen program sona erdi.